Milyarlarca yıl öncesine ait bir ütopya yaratığı yumurtası bu.
Ütopya yaratığı yumurtası mı?
Evet, bunların nesli tükeneli milyonlarca yıl oldu.
Peki ama dünya gezegeninde ne işi var bu yumurtanın? Oraya kadar nasıl gitmiş olabilir?
Sanıyorum Ütopya'nın ilkel çağlarında güçlü volkanik patlamalar oluyordu. O güçlü patlamaların birinde dağın içinde bulunan ilkel yaratığın yumurtası uzaya kadar fırlayıp dünyaya ulaşmış olabilir efendim.
Peki bir sakıncası var mı bu yumurtanın?
Maalesef var. Uzaydaki sürtünme yumurtanın kabuk yüzeyini her türlü dış etkene karşı bir zırh gibi koruyan tabakaya çevirmiş. Yani yumurtanın içindeki yaratık yumurtadan çıktığı anda yaşayabilir bir durumda.
Ay, iyi ki bu yumurta Ütopya'da yok. <laughs> Brrr.
Ütopya'da değil ama dünyada. Bir şeyler yapmamız lazım. Galaksimize karşı duyarsız kalamayız.
Evet Yüce Onos, bence de duyarsız kalmayalım. Dünyanın çeşitli yerlerine kamera koyup bu canavarın dünyaları yok etmesini buradan canlı olarak izleyelim.
Hmm, senin duyarlılık anlayışın da ancak bu kadar zaten Hades.
Peki bu yumurtanın dünyadaki yerini tespit edebildiniz mi?
Ettik efendim. Size yumurtanın bulunduğu yerin haritasını verebilirim.
Aa, duman çıkıyor bundan.
Evet. Bu haritaya ait bütün bilgileri silip yok edin. Elimizde sadece bu harita kalsın.
Baş üstüne Yüce Onos.
Evet. En azından Ütopya yaratığının yumurtasının yerini biliyoruz. Şimdi görevimiz bu yumurtanın içindeki yaratık aktif olmadan onu bulup Ütopya'ya geri getirmeliyiz. Bunu başaracak kişi iki gezegende de kahraman olur. Evet. Ben şimdi bu zor görevi
Bana!
sana veriyorum. Selena.
Aa, Yüce Onos, hayır!
Ne demek hayır?
Bu görevi bana vermeliydiniz Yüce Onos.
Ben kime uygun görürsem görevi ona veririm.
Ama ben bu görevi çok istiyorum.
<laughs> Nereden çıktı şimdi bu görev aşkı Hades? Sen içinde iyilik bulunan hiçbir şeye talip olmazsın ki.
Canım kötü de olsak bizim de bir kalbimiz var. Kalbi, kalbı. Kalpazanlık da hiç fena fikir değilmiş ya. Bak.
Selena, al bu haritayı.
Bu harita hiç kimsenin eline geçmemesi lazım. Yoksa dünyanın sonu olur.
Merak etmeyin efendim.
Sana güveniyorum kızım.
Bu görevi başarıyla tamamlayacağım.
Bu görevi aslında Yüce Onos bana verecekti. Ah ah. O zaman bütün dünyayı toptan mahvedecektim.
Ha, sana gelince Hades. Bu alana sana on metreye kadar yaklaşmama yasağı koyuyorum. Eğer bu sınırı aşarsan sonsuza dek kötüler mahzenine hapsedilirsin. Ona göre ha.
Emredersiniz Yüce Onos, merak etmeyin. Ben nasıl olsa o yumurtayı dünyada kıracak birilerini bulurum. <laughs> İnsanın kendi içine gülmesi ne kadar zormuş ya. <laughs> Bak gerçekten zor. <laughs> Zor. Arkadaşlar bize bir akordeon çalsınlar Yüce Onos. Tamam, şaka yaptım, şaka.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.